Evet, ben Mustafa Koçak'ın babasıyım. Mustafa Koçak 63 gündür şehit olalı. Mustafa Koçak İzmir Şakran'da işkence görürken bir takipsizlik verilmiş. Yani işkence yapılmamış. Adli tıp öyle bir rapor vermiş. Biz bu rapora inanmıyoruz. Biz avukatlarımızla beraber biz en yüksek üst mahkemelere avukatlarımızla başvuracağız. Yalnız bunlar demesinler ki Mustafa Koçak'ın davası kapandı. Mustafa Koçak'ın ailesi daha sağ, ailesi bu işin peşinde. Sadece şunu söylüyorum, AKP faşizm demesin ki biz Türkiye'de biz kararımız karardır ama öbür dünyada öyle bir karar vardır ki orada sadece bir kişi karar veriyor. Mustafa orada onların yakasını yapışacak. 400 milletvekiline, 500 milletvekiline, AKP Genel Başkanı'na verilecek karar değil, savcı hakimlerin kararı değil bu. Bu tepeden gelen bir karardır. Biz bu kararlara inanmıyoruz. Mustafa'nın davasına devam edeceğiz. Mustafa'nın ölümüne sebep olan kişiler bunlar cezası neyse çeksin. Abdullah Demirci çeksin, atıyorum oradaki doktorlar, oradaki gardiyanlar, MİT polisleri, kimin eli varsa bu cezasını çekecekler bu dünyada. Çünkü yargılansınlar. Biz de istiyoruz ki yargılansınlar. Hak ve adalet istiyoruz. Mustafa nasıl bugün yargıladılar, Mustafa'yı öldürdüler. Bunlar cezasını çekecekler. Çünkü öbür dünyada Mustafa bunların yakasına yapışacak.